Sol Kültür'de bu hafta karikatürist Canol Kocagöz programımıza konuk oluyor. Ülkemizde ilk kitlesel 1 Mayıs kutlamasının yapıldığı 1976 yılından itibaren üretilen görsel ve politik hafızada yer etmiş 1 Mayıs afişlerini konuşacağımız sohbetin ardından haftanın önerileri olan Ertem Görenç sinemasından bir film, Martin Duberman'ın 1 Mayıs'ı doğuran olayları romanlaştırdığı bir kitap ve son olarak Cem Karaca'nın 1977 tarihli albümünde yer alan bir şarkı ile programımız devam edecek. İyi seyirler dileriz.
Umarım hiçbiri onları kurtar.
Ekonomi eğitimi gördüm. Ama yani mesleğim karikatürcüyüm yani. Uzun yıllar. Ondan fazla yaptığım ekonomik çalışmalardan fazla karikatür çalışmalarım var. Yıllar var. Şimdi 50 yıla yakındır da çiziyorum. Profesyonelce çiziyorum. Genelde çizgilerim sendikal basında çıkıyor. Sendikal basında, sendikaların yayın organlarında, sendikaların günlük gazetelerinde veya politik gazetelerde ve dergilerde çıkıyor. Sanat dergilerinde çıkıyor. Birkaç tane de şeyim var, söyleyeyim. Çizgi filmim var. Bir iki tane de onu yaptım. İşte sergiler açıyorum. Panellere gidiyorum. Böyle bir çalışmalar içindeyim. Hala da çalışmaya çalışıyorum. Şu anda 73 yaşına geldim bu ay. İşte bu iş için de sınıf mücadelesini esas aldım çizgilerimde. Emekçi halkın, işçi sınıfın mücadelesini aktarmaya çalışıyorum çizgilerimle. Onunla destek olmaya çalışıyorum ben de karınca kararınca işlerimle. Sınıf mücadelesinin tepe yaptığı noktalar esasında 70'ler. O çalışmalar içinde de yani çizerler de, ressamlar da, sanatçı arkadaşlarımız da politik insanlar. Sanatla genelde ilerici ve devrimci bir tavrı vardır yani sanatın. İnsanı değiştirme tavrı var. Ya bu iş içinde yer aldıkları için özellikle Çizgileri de afişler de o tarzda şeyler üretildi. Genelde o dönemde çizen arkadaşların hepsi sınıfın yanında, işçi sınıfının yanında, emekçi halkın yanında yer aldı. İşçi sınıfının etkisi, sınıf hareketinin toplumsal mücadele etkisi, bizim sanat eserlerimize etkisi büyük. Ben onu gördüm. Yani benim eserlerime çok büyük etkisi var hele. Biz mesela grevlerde duvarlara şeyler çizdiğimiz zaman bu işçi sınıfının etkisiyle oldu. Kimse bize söylemedi bunları oraya çizin, edin diye. Gittik biz, işçi sınıfı bize söyledi yani. Yani onu direkt söylemez. Yani sanatçılar şey gibidir yani böyle ısmarlama elbise çizersin. Elbise yapan terziler gibidir yani. Biz de öyleyiz yani. Biz sınıfımız sanat insanları genelde yeni bir sınıf olarak işçi sınıfı yeni bir sınıftır. Yani kapitalizmi öldürecek bir sınıf olduğu için onun emrinde gitti. Yani o sınıfın emrinde işlerini ürettiler. Biz de afişlerimizi o sınıfın emrinde yaptık yani açıkça. Yani kimse demedi ama sınıf dedi. Sınıfın mücadelesi dedi bize. Bu kolektif üretim yani işçi sınıfının o çekim alanı olmasından sonra gerçekten sınıf olarak çekim alanı oluyor tabii. İşçi sınıfının yani onu öncü olarak görüp onu gözünü ona dikti yani şey olarak. Ne yaptığına bakıyordu. O ana kadar mesela köylülük vardı, hareketler, öğrenci hareketleri vardı 70'lerden önce. Ama 70'lerden sonra bir iş farklı bir şekildeydi yani işler artık. 70'lerden sonra şey değiştirdi, kabuk değiştirdi iş. Yani bunda tabii eski tipin de büyük şey var. Tabii eski TKP'nin çalışmaları var. Eski TKP'nin 1920'de kurulan TKP, Türkiye Komünist Partisi'nin sanat üzerine çok çalışması var. Bütün, bayağı sanatçı arkadaşımız var. Abilerimiz var onlarda. Bu insanların sanat üzerine çalışmalarının el verdiği insanlar diyebiliriz artık bu insanlara. Yani kıvılcımları. 70'lere gelirsek 70'lerde başka bir şey vardı tabii. 70'lerde aktif mücadele vardı. Türkiye İşçi Partisi'nin 61'lerde ortaya çıkmasıyla sanat alanındaki eğilmesi, sanat alanına eğilmesi o geliştirdi. 70'lerde de iyice şeye çıktı. İş gün yüzüne çıktı ve bizleri etkiledi. Bizler de 70 kuşağının insanlarıyız açıkça. 70'lerdeki afişlerimiz de böyle ortaya çıktı. 70'lerdeki çalışmalarımız da tabii kolektif çalışmalar ön plana çıktı bu sefer. Çünkü sendikal hareket onu emrediyordu. Sendika birlik de ancak güçlü olabiliyorlardı. DİSK'in ortaya çıkması, DİSK'in birlikte daha çok özel sektörde örgütlü olması, Türk İş'in devlet sektöründe devlet eliyle örgütlenmesi, Türk İş'in 67'den sonra daha çok özel teşebbüste yer alması ve kapitalistlere yani korkulu rüyalar gördüren bir örgütleme biçimine girmişti. Sınıf sendikası esasını getirmişti. Bu öyle olduğu zaman DİSK'in o çekiciliği, DİSK'in kabaran işçi hareketini toparlaması bizleri de o yöne, işçi hareketine daha çok sarılmamıza, onlara yardımcı olmaya daha çok hızlandırdı bizim çabalarımızı. Ben öyle görüyorum. Ve birlikte yapmamızın sebebi de bu. Yani ayrılık düşünemezdik yani o zaman. O eserlerimize de yansıdı. İşçi sınıfı hareketi eğitti. Onları ben söyleşilerde aktarıyorum zaten. Sanatsal eğitimler de verdi bize açıkça. Biz bu duvar karikatürlerine gittiğimiz zaman fabrikalarda yani genel büyük grevde mesela çalışırken mahsus şey de yapıyordum ben yani arkadaşlarla ne istiyor işçiler yani bizim sanatsal dürtülerimizde yani biçimimizde artistik çalışmalarımızda bir nasıl bir sorunlar arıyor diye mesela sohbetlerimizde diyorlardı ki yani şey, tabii ki çizerken de oturup bir süre sonra da sohbet ediyorsun. Daha önce de sohbet ediyorsun haliyle. Ya diyorlar bizi Gırgır'da falan öyle görüyorduk yani o zaman. Gırgır vardı biliyorsunuz. O dönem bir dergi. Belki şimdi arkadaşlar hatırlamazlar bu şeyde, gençler. Yani bizi niye aptal gösteriyorsunuz? Yani aptal, eblek gösteriyorsunuz. Halbuki biz öyle çizmiyorduk yani şey olarak. Yani grafik sanat yapıyorduk yani grafik karikatür çiziyorduk. Yani benim çizgilerim öyleydi şahsen. Bizi öyle göstermeyin, kızıyoruz falan dediler bana. Yani bana bir eğitim oldu bu. Yani şimdi bunlar bizi etkiledi tabii. Artı o birlik dediğim şey etkiledi. Bu bizim eserlerimize de yansıdı. Mesela afişlerimizde, yani çalışırken de öyle oldu. Mesela biz duvar karikatürlerini yaparken mesela hiç alakası yok arkadaşın ama konuya uygun arkadaşın çizgisi mesela İzmir'deki mesela biz arkadaşın çizgisini profile çizdik. Pardon, atlı zincire çizdik. Yaptığımız işlerde tabii çizdiğimiz şeyleri ortak duvar, mesela duvarlardaki şeylerde de ortak çalışıyorduk. 1 Mayıs'ta 76 1 Mayıs'ında işte Karikatüristler Derneği'nin genel sekreteriydi. 1 Mayıs afişi sergisi de açtık. Karikatürleri sergisi açtık. Bu da Türkiye'de ilkti o dönemde. Tabii bu 76 politik hareketinin karikatüre yansımasıydı bu da. Yani şimdi 1 Mayıs potansiyeli olmasaydı o sergi orada açılmazdı. Bize açma şeyimizi dürtüsü olmayabilirdi. Toplu hareket etmek istiyorduk işçi hareketiyle beraber. Biz öyle istiyorduk yani açıkça. Bizim gibi bir sürü sanatçı da istiyor ki o sergi açıldı. 30. yıl için bir sergi düzenlemişlerdi. Yarışma mıydı, sergi miydi bilmiyorum. Ona ben de 76'da çizmiş olduğum şeyi katıldım. Söyleyeyim. Turizm İş Sendikası'na, DİSK'e bağlı Turizm İş Sendikası vardı. Ona çizmiş olduğum afişim vardı. Onunla katıldım. Ben hoşuma gidiyor o afişler. Yani o zaman için çizdiğim afişlerden bir tanesi. Onu yollamıştım. Orada her ayla ilgili şeyler, karikatürler, pardon, afişleri seçmişler. Bir tanesi 1 Mayıs'la ilgili gelen afişlerin içinde de benimkini seçmişler.
Orada yer aldı. Ve bütün dünyadaki DSF, Dünya Sendikalar Federasyonu şeylerine gönderildi. O zaman epey ülkede şey vardı. Üyesi vardı. 176 milyon üyesi vardı dünyada. Gazetesi vardı şeyin. Bir de afiş olarak da basıldı. Sendikanın. Ne kadar bastılar bilmiyorum şeyde. Yani her sendika bir afiş yapıyordu o dönemde. Yapmaya çalışıyordu daha doğrusu. İşte Turizm İş Sendikası yeni gelişmişti şeye, DİSK'e. Yani o Turizm İş Sendikası'yla Oley İş Sendikası birleşti sonra. İşte öyle bir çalışmaydı. Ondan sonra çeşitli yerlerde kullanıldı o afiş. Partinin dış bağlantıları da vardı o zaman. Türkiye Komünist Partisi'nin. Dışarılarda da ki şeyler bize geliyordu. Bizler oraya gidiyordu. Görsel yanlar geldiği zaman ben üründen alıyordum onları. Hoşuma gidiyordu. Bakıyordum. Bana eğitim oluyordu aynı zamanda. Bizim eğitimimiz de aynı zamanda görsel eğitim biliyorsun. Artistik eğitim. O dünyada neler yapılmış, o sosyalist dünyada neler yapılmış görebiliyordum. Ben de bizimkiler de oraya gidiyordu açıkça dünyaya. Dünya Sendikalar Federasyonu bütün dünyaya yollamıştı çünkü. Gelen şeylere bakıyordum. Mesela Polonya'dan çok güzel afişler geliyordu. Macaristan'dan geliyordu. Çok da güzel afişler vardı. Dünyadaki, yani şimdi bilgisayar çağı olduğu için dünyayı tarayabiliyorsunuz. O dönemde tarayamıyorduk açıkça. Şimdi belki gençler bunu söylediğim zaman garip gelebilir. Yani bilmem neredeki Macaristan'daki afişi görmek, Polonya'daki afişleri görmek basit gelebilir. Ama bize o zaman bunlar çok önemliydi. Düşün, bilgisayar yok. Ulaşmak zor bir takım şeylere. Ulaşınca şey gibi oluyordu. SGD'nin afişleri mesela. Onları görüyordum. SGD'nin afişlerini. Sendikal afişleri. Bir de meraklı olduğum için takip ediyordum. Ne yapıyorlar, kim ne yapıyor. Şey olarak mesleğimle ilgili o merakımı gidermeye çalışıyorum ve eğitim oluyordu aynı zamanda bana. Ben ne yapabilirim? Ufacık şeyler bizim beslenme kaynağımız oluyor biliyorsun.
Paralar, şeyler yani onun üstündeki desenler falan yani. Sosyalist ülkelerin çünkü çok afiş şey vardı, geleneği var Sovyetler Birliği'nin mesela. Bu afiş gelenekleri bizi çok eğitmişti açıkça afiş çalışması yapan arkadaşları. Bakarsanız eğitimlerinde etkili olduğunu görürsünüz yani. Ben şahsen etkilendim bundan, açıkça söylüyorum yani. Hatta benim yaptığım bir afiş vardı. 1 Mayıs çalışması yine vardı. O zaman öncünün üstüne falan çekmiştik böyle şeyler. Bildiri şeklinde dağıtılmıştı 1 Mayıs'ta. Mesela bunlar Sovyetlerden mi geldi dedim. Ben birisi biliyorum, birisi. Hiç alakası yok. Bu çalışma Sovyetlerin çalışması falan dedi. Halbuki o tip bir çalışma da tarz olarak ama şey değil. Onlardan değil, benim üretimim. Ama anlayış olarak öyleydi gibi. Tarz olarak. O dönemde yapılmış şeyler var, afişler, çalışmalar, tasarımlar bu dönemde de kullanılıyor. Mesela ben 76'da çizmiş olduğum bir desenimi parti için çizmiştim onu. Bir desenimi. Şimdi mesela Sosyal İş'in bu seneki afişini yaptım onda. Petrol işçisi var, oteller var, köylülük var, proleter işçiler var, fabrika işçileri var. Üstünde de 3 tane figür vardır. Yani kadın emekçi var, işçi var, köylü var yani. Resim daha şeydi. Genelde afiş çalışmalarını ressamlar yapıyordu Türkiye'de. Onun için birazcık resim çalışmaları ağırlıklıdır afişlerde, dikkat ederseniz. Ama biz de çalışıyorduk karikatürcüler. Karikatürle resim arasındaki şey de tasarımcılar var tabii. Onlar da işte grafik çalışmaları falan daha yeni yeni bilgisayar yok tabii. Grafik çalışmaları da yeni yeni olmaya başlamış. Bizim dönemimizde yapılan afişler bilek gücüne, tasarım gücüne, Sanat gücüne daha çok şey buluyor, dayanan şeyler. Birazcık şeyde yeni afişlerde bilgisayar tekniğinin ortaya çıkmasıyla grafik tasarım daha ön plana çıktı. Bilgisayar teknikleri şeye girdi. Dikkat ederseniz o bir de bir o tarzdan bakalım, bir sanat alanından bakalım, artistik alanından bunu söyleyebiliriz. Bir de şey alanından söyleyelim. Yani, tavır açısından söyleyelim. Şimdi daha önceki şeylerde ama o hala geçerli olmasının sebebinde de var. Mesela biz 1 Mayıs afişi meşhur Orhan Taylan'ın meşhur o disk hala geçerli olan güzel o 1 Mayıs afişi de kızıl bir güneş var. Yani şimdi bakıyorum aynı sene ben de aynı şeyi yapmışım. Ortada kızıl bir dünya var. İşçinin, emekçinin hayal ettiği bir dünya var. Kırmızı bir dünya. Şimdi aynı şey benimkinde de böyle. 4-5 işçi şey etrafında bir çiçek tomurcuğun içinde kızıl bir dünya etrafına onu tutuyorlar falan. Şimdi hep hayal sosyalizm özelliği, sosyalizm özelliği. İleri bir dünya, kızıl bir dünya isteyen şeyler var. Yani şimdi ama şimdi son dönemlerde bunu görmüyorum açıkça. Son şeylerde öyle bir şey yok. Demek ki öyle bir şey düşünce yok. Birlik var bir de artı. Birlik, işçi sınıfının gücü var. Mesela o 1 Mayıs afişte de birlik meselesi şey var. Güç meselesi vardır. Bizde de mesela işçi hareketi hep güçlüdür. Güçlü çizilir. Güçlü çizmiştik. Birlik çizmiştim ben. Sürekli birlik çizdim. İşçi hareketinin, işçi ve emekçilerin birliğini çizdim. Ve hala da onu çiziyorum yani şey olarak. Yani bu ya o politik hareketin bize yansıması demiştim ya. O bize yansıdı yani o. Yani sanatçılara yansıdı. Tüm sanatçılara o birlik hareketi yansıdı. Çünkü o sendikal birliğin alması, sendikal birliğin üst boyutlara çıkması toplumu etkiledi. Tabii politik hareketlerde bu birlik etrafına kümelenmeye başladı. Birlik özlemleri arttı. Sağlık nedenleriyle bir ücra bir köşede yaşadığım için ulaşım zorluğundan ve sağlığımın da bozuk olduğuna bu sene meydanda olamayacağım. Ama şöyle olacağım, meydanda yine olacağım. İşte afişimle olacağım. <laughs> Yine bir afişimle orada olacağım ben. Yani gölgem olacak yani 1 Mayıs'ta bir şekilde. Herkesi bulunduğu, çalıştığı örgütle beraber 1 Mayıs meydanına bekliyorum. Eğer bulunduğu, bulunmadığı bir örgüt varsa veya isterse Nazım Kültür'ün bayrağı altında 1 Mayıs meydanında buluşmaya davet ediyorum.
Bunlar memleketi sömüren kökü dışarıda sülükler. Vatandaş bir kazanırken 21 bin mislini kazananlar.
Bu hafta ilk önerimiz sinemamızın ilk politik işçi filmi kabul edilen Ertem Göreç'in yönettiği 1964 tarihli Karanlıkta Uyananlar.
Burası fabrika değil artık. Biz aldık.
Senaryosunu Vedat Türkali'nin yazdığı, yapımcılığını Lütfi Akad'ın üstlendiği, kolektif olarak hayata geçirilen filmde işçi sınıfının sorunları, sınıf bilinci kazanması, grev hakkı ve sendikalaşma çok katmanlı bir şekilde işleniyor. Arka planında 1960 sonrası yükselen sol hareketlerin gündeminde olan tartışmalara göndermelerin de bulunduğu film, bir boya fabrikası ve fabrikanın civarında emekçilerin yaşadığı mahallede geçmektedir. Başta patronun oğluyla arkadaşlık eden, ciddi bir yoksullukla boğuşan, işsizlik tehdidiyle sendikalaşmaları ve grev yapmaları engellenen işçiler vardır. Ancak filmin devamında işçilerin sınıf bilinci kazanmalarının kendi yaşamlarında yarattığı dönüşüm anlatılır. Fabrikanın asıl sahibi işçilerdir. Okuma önerilerimizde bu hafta ABD'li tarihçi ve yazar Martin Duberman'ın 1 Mayıs'ın doğuşunu hazırlayan olayları etkileyici bir dille kaleme aldığı Haymarket 1 Mayıs'ın romanına yer veriyoruz. 1870'lerin grev dalgalarıyla sarsılan Amerika Birleşik Devletleri, emekçi hareketinin 8 saatlik iş günü hakkını elde etmek için verdiği kararlı mücadele, büyük gösterilere şahit olan Chicago, 1 Mayıs 1886'da ABD genelinde 350 bini aşkın kişinin katıldığı büyük grev, romanın merkezinde yer alıyor. Bununla birlikte Haymarket Meydanı'nda 4 Mayıs'ta toplanan işçiler dağılmak üzereyken kalabalığın ortasına ve onların üstüne yürüyen polislere atılan bomba, hemen ardından başlayan cadı avında 8 önderin tutuklanması ve asılarak idam edilmeleriyle roman dönemin siyasal ve toplumsal koşullarının aslına sadık bir bileşimini sunuyor.
Duberman, anarşist işçi önderi Albert Parsons ve Lucy Gonzalez'in aşkı etrafında ABD tarihinin en sert sınıf çatışmasını yansıtan eylemleri, mülk sahiplerinin çıkarlarına hizmet eden taraflı bir yargıç ve düzmece bir jüriyi, işçi önderlerinin idamlarıyla sonuçlanan ve 1889 yılında İkinci Enternasyonel tarafından anısına Uluslararası İşçi Günü ilan edilen Haymarket olaylarını anlatıyor. Haftanın dinleme önerisi olarak Cem Karaca'nın Dervişan grubu ile birlikte 1977 yılında yayınladığı plakta 1 Mayıs Marşı ile birlikte yer alan Durduramayacaklar Halkın Coşkun Akan Selini şarkısını paylaşıyoruz. Bertolt Brecht'in dizelerinden Sarper Özsan'ın bestelediği şarkının bulunduğu albümün arka kapağında Cem Karaca şöyle yazmaktadır. Bu plak radyolarınızda çalınmaz, televizyonda da izleyemezsiniz. Ancak bir yürüyüşte yüz binler söyler bir ağızdan. Yarının asırlı elleri, pırıltılı beyinleri ve gereğinde balyoz gibi yumruklarıyla kuracak olan işçi, emekçi, köylü ve yiğit halkımız söyler.
Kanunları,
Haftaya yeniden görüşmek üzere.
melikleri, bütün kararları hepsi halka karşıdır. Dergileri, gazeteleri, bütün yayınları hepsi halka karşıdır. Bunların hiçbiri onları kurtaramayacak. Bunların hiçbiri onları kurtaramayacak. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini. Panzerleri, kelepçeleri, bütün silahları hepsi halka karşıdır. Zindanları, tutuk evleri, işkence evleri hepsi halka karşıdır. Borsaları ve şirketleri ve iktidarları hepsi halka karşıdır. Bunların hiçbiri onları kurtaramayacak. Bunların hiçbiri onları kurtaramayacak. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini.
Halkın coşkun akan seli.